Ne?
Öptün.
Yok ya. Öptün mü cidden? Bence sen hayal falan gördün. Öpmedim ben. Ne olur görürlerse?
Yani gerek yok, hoş olmaz.
İmajın mı çizilir?
Selim saçmalama, ne alakası var?
Serra. Gel. Kül kedisinin uyanma vakti gelmişti artık. Serra Hanım buyurun.
Selim ne yapıyorsun?
Görsünler. Bizi daha böyle çok görecekler. Alışsın herkes. Ya Serra, sanki hayatında ilk defa bir erkekle bu kadar samimi yürüyor gibisin ya. Ne? Ciddi misin? Yani bu durumda ben senin ilk erkek arkadaşın oluyorum. Doğru mu?
Yani hayatında ilk defa ben mi öptüm seni?
Tamam canım. Ne var yani olmadıysa?
Serra.
Hı. Ne yapıyorsun ya? Ya bırakır mısın? Ne yapıyorsun?
Bak, gördün mü? Herkes gördü şimdi. Ne olacak? Hayatında ilk kez öpüştün. İlk kez haddini bilmez bir erkek sana sarıldı. Bir de üstüne üstlük yetmezmiş gibi herkesin içinde seni kucaklayıp havalara kaldırdı.
Yarın kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tamam.
İyi kaçtım ben, servise gidiyorum.
Tamam, görüşürüz sonra. Hadi bay bay.
Bitti mi dersin?
Hı hı, bitti.
E tamam. Atla arabaya gidelim bir an önce.
Yok, istemiyorum.
Niye istemiyorsun?
Ufak bir işim ben senin için nasılsa. Gerek yok yani eve bırakmana falan.
O ne demek Serra? Ben hiçbir şey anlamadım.
Biricik'le konuşurken ufak bir işim var dedin ya hani. O ufak iş ben olduğuma göre.
Biraz alınganlık, biraz da kıskançlık seziyorum.
Hayır tabii ki de ne alakası var?
Serra Hanım, lütfen arabaya biner misiniz? Lütfen. Buyurun.
Belki bilmek istemiyorum.
Lütfen, lütfen Serra Hanım. Buyurun.
Serra, bir ara şu Burak konusunu baştan anlatmanı istiyorum.
Daha neyini anlatayım?
Yani Burak'la aranızda ne geçtiğini, tokat attıracak kadar sana ne yaptığını, bütün detayları öğrenmek istiyorum.
Anlattım ya.
Evet, evet anlattın ama kısmen anlattın. Ben bütün detaylarıyla öğrenmek istiyorum bu işi.
Burak benim gördüğüm en rahatsız edici, en antipatik insan olabilir.
Ya senin için öyle olabilir ama o benim yakın arkadaşım. Bayağı da samimiyiz, biliyorsun.
E peki sor o zaman. Ne öğrenmek istiyorsun sor.
Ne yaptı seni bu kadar sinirlendirecek, gerecek ne yaptı merak ediyorum.
Ya zaten okulda beni ilk gördüğü günden beri sürekli peşimde. Antipatik antipatik konuşmuyor böyle gevşek gevşek sinir oluyorum ya. Girişte çıkışında sinirlensin. Baştan sona anlattım her şeyi. Oldu mu?
Oldu.
Ben şu ilerideki okulun önünde ineyim olur mu?
Yani olur da emin misin burada inmek istediğine?
Hı hı.
Eviniz buradan çok uzak değil, değil mi?
Yok canım, alışkınım ben. De zaten çok yürümeyeceğim, yakın buradan.
Ya Serra, evine bıraksam ne olacak ki?
Olmaz.
Tamam. Peki yarın sabah gelip alayım mı seni?
Yok. Gelme, ben otele gideceğim. Sabah shiftim var.
Hı. Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu kız beni sever. Bu kız beni öldürür. Bu kız bana güzel hayaller gördürür.
Bu kız beni tutar ve kendine çeker. Bu kızla bana bir oda, bir yatak, bir kütüphane yeter. Belli ki bir sır vardı onun sesinde. Bu kız, bu kız, bu kız. Oh.
Ne haber?
Hiç, ne haber olsun?
İyi. Hadi atla gidelim bir an önce.
Bu kutu ne böyle?
O şey ya, bir nevi kum torbasının gelişmiş hali.
Yuh. Buna bu kadar para mı verdin cidden?
Öyle deme. Ben onun gelmesini neredeyse bir aydır bekliyorum. Mühim bir alet o benim için.
Hı. Beklediğine değmiş o zaman. Kavuşmuşsun sonuçta. Alo.
Küs müyüz hala?
Yo, o nereden çıktı?
Serra, okulda en son konuştuğumuzda Buzlar Kraliçesi kıvamındaydın.
Selim, siz neden Biricik'le o kadar samimisiniz?
Ha. Senin neye takıldığın belli oldu. Tamam, okey.
Ne okey ya, ne okey?
Kıskanılıyorum sanırım. Yani bu iyi bir şey bence.
Abartma istersen.
Ya tamam, cevap veriyorum. Biricik benim ilkokul arkadaşım. Okuldan arkadaşım falan filan. Yani zaman zaman böyle yakın tavırlar sergileyebiliyor ama inan ötesi bir durum yok.
İyi tamam. Anladım ben anlayacağımı, uzatmaya gerek yok.
Barıştık mı yani?
Küsmemiştik ki barışalım.
Serra,
Efendim?
keşke şu anda yanımda olsaydın.
Keşke.
Okudun herhalde haberleri. Bak, onların tek bir kelimesi bile doğru değil.
Tamam, bana açıklama yapmak zorunda falan değilsin ki sen. Bir kere öptün, iki kere evime bıraktın falan diye sevgili olmadık herhalde. Rahat ol yani.
Ben rahatım da sen biraz gerginsin Serra.
Ben mi?
Hı. Yani ben seni önemsemeseydim, sana değer vermeseydim, bana der geçerdim.
Hadi ya, öyle mi?
Serra, bu aramızda olanlar nereye yürür? Devam eder mi, başlamadan biter mi ben de bilmiyorum.
Bir yere yürüyeceği falan yok. Öyle ufak bir heyecandı sadece.
Ufak bir heyecandı derken?
Yani.
Biliyorum, tamam biliyorum her şeyin daha çok başındayız. Yani büyük laflar etmek için ya da büyük anlamlar yüklemek için çok erken. Ama
Ama sen?
ben senden çok etkileniyorum. Keşke sen de bize ve yaşananlara bir şans versen.
Oo, kimleri görüyorum.
Veli amcacığım, nasılsın?
İyi be oğlum, nasıl olayım? Sevdiklerimi görünce daha da iyi oluyorum. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Aferin Selim. Bu güzelliğin elini tutup bırakmamışsın bakıyorum.
Evet Veli amca, bırakmadım.
İyi yapmışsın. Geçin hadi.
Buyurun Serra Hanım.
Bayıldım ben bu sürprize.
Çok sevindim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Veli amca.
Of. Çok yedim ama yeter.
Dur, daha yeni başlıyoruz. Veli amcacığım, ellerine sağlık, döktürmüşsün yine.
Muhlama bizim işimiz oğlum. Karadenizliyiz biz.
Karadenizli misin Veli amca?
Evet.
Neresinden?
Giresun.
Özlemiyor musun peki memleketini?
Özlemem mi? Havası, suyu. En çok da insanı başkadır bizim oraların.
İnsanın nesi başka?
Büyükşehir bozuyor hepimizi be kızım. Kul olduğumuzu unutuyoruz. Şeytana uyup paraya pula satıyoruz ruhumuzu.
Doğru söylüyorsun Veli amcacığım.
Afiyet olsun.
Sağ ol Veli amca, sağ ol.
Afiyet olsun.
İçimiz küfleniyor buralarda. Ne kadar doğru söylüyor değil mi?
Bence değil. Eğer insanın içinde kötü olmak varsa bir şekilde ekstra çaba göstermeden şeytana dönüyorsun zaten. Yani sen ruhunu satanlar sadece büyük şehirlerde mi yaşıyor sanıyorsun Serra?
Haklısın. Ama bence İstanbul'un kendisi gibi şeytanı da büyük. Korkutucu. Çok kurnaz hatta. Yolunu şaşırman için türlü türlü oyunlarla aklını çelmeyi çok iyi biliyor.
Yoksa sana da mı uğradı o şeytanlar?
Kim bilir?
Bana uğradı mesela. İstemediğim hatalar yapmama. Saçma seçimlerle patinaj çekip durmama sebep oldu. Sonrasında da pişmanlık denizinde boğulup durdum zaten.
Senin en büyük pişmanlığın ne? Yani tabii çok özel değilse ben böyle paldır küldür sordum, pardon.
Ben 18 yaşındayken babama kızgınlığımdan Asena'nın arabasını kaçırmam.
Ne tür bir pişmanlık bu, anlamadım.
Boş ver ya. Uzun hikaye, belki başka bir zaman anlatırım.
Peki.
Doymamış mıydın sen?
Ama çok güzel olmuş. Sen de yemelisin. Ya bana öyle bakmasana.
Neden? Utanıyor musun? Sen benim bakışımdan mı utanıyorsun? Utanıyorsan eğer biraz daha bakayım.